Evet, bugün Eskişehir turu yapıyoruz sizlerle. Çarşıya geldik. Kayınpeder, eşim ve kayınvalidem, onlar çarşıda biraz işleri var, onlar halledecekler. Ben biraz şimdi size Porsuk'un kenarını çekeceğim. Eskişehir'de biliyorsunuz Porsuk Nehri var. Şehrin içinden geçiyor. Etraflarında oturma yerleri var. Çok güzel çimenlik. İşte balık tutuyorlar. Karşıda görüyorsunuz amcam balık tutuyor. Biraz buraları çekeyim. Sonra çarşı tarafına giderim. Oraları çekerim. Aslında Odunpazarı'na gitmek istiyordum. Odunpazarı evlerine, o civardaki tarihi mekanları sizlere göstermek istiyordum ama bilmiyorum bugün fırsat olur mu? Şu an gimbal'ı takmadım. Biraz sarsılıyor olabilir. Şimdi birazdan takacağım. Gimbal'la çekim tabii ki çok daha farklı oluyor. Titreşimi engelliyor. Şu karşı kısım eski otogar. Eskişehir'in çok eski, en eski işte otogarı, otobüs terminali olduğu bölge. Şimdi tabii orası yıkıldı. Normal otobüs terminali, yeni otobüs terminali yapıldı. Eskiden buradan gidip gelirlerdi insanlar şehir arası gidecekleri yerlere. Şimdi burada kapatıyorum. Birazdan ileride inşallah tekrar devam edeceğim. Gimbal'ı takıp. Gimbal. Ve görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün Eskişehir Çarşısı'nı gezeceğiz sizlerle beraber. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kayınvalidem ve kayınpederimi ve eşimi burada bıraktım. Onların biraz işleri var mağazada. Ben biraz size çarşıyı gezdireceğim. Burası Eskişehir'in hamam yolu. Meşhur hamam yolu burası. Buranın hamamları meşhur. Eskişehir'in hamamları çok meşhurdur. Sıcak sular diye de geçer burası. Şifalı suları ve hamamları vardır. Eskişehir'e gelirseniz muhakkak bu hamamlara gelin. Şimdi şöyle ilerleyelim.
Burada her şey var işte. Her şeyi bulabilirsiniz. Çarşının merkezi. Şimdi adalara doğru gideceğim. Adalarda Porsuk Çayı'nın kenarını falan çekeriz. Belki tekne turu yaparız, bilmiyorum. Adalarda tekneler var. Porsuk Çayı'nı gezdiriyor size. Çantacılar. Her şey var oralarda. Ayakkabıcılar. Ya turlarla buraya geliyorlar Eskişehir'e. Tur otobüsleriyle Eskişehir'i geziyorlar. Gezecek çok yer var burada. Şurası çok tarihi eski bir cami. Hamam yolunda. Çöp taksi. Bunlar çöp taksi. <laughs> İyiymiş çöp taksi. Cami de çok güzel. Burası Eskişehir'in en ünlü hamamlarından. Aynı zamanda otel. Yani burada yatıp kalabiliyorsunuz. Burası termal hamam. Çarşı Cami. 1929. Cami şimdi çekmeyeyim. Şimdi abdestim yok. Abdestsiz pek girmek istemiyorum camiye. Yani girilir de ben girmek istemiyorum. Burası da yeni hamammış.
Aldık. Sonra abi rengatik alacağım dedi.
Burası da Eskişehir'in meşhur kuru yemişçilerinden. Eskişehir'in helvası meşhurdur. Met helvası. Helvacılar var. Buraya geldiğiniz zaman işte sorarsınız en meşhur helvacı hangisi diye. Yine çarşı buralarda işte. Hamam yolunda. Yine bir kuyruk var burada. Bankanın önünde bir kuyruk ama herhalde promosyon kuyruğudur. Ne yapsın insanlar işte promosyon için bekliyorlar. Şöyle deniz konsepti yapmış mağazalar, çok güzel. En sevdiğim konsept mavi beyaz. Denizi seviyorum ya. Seviyoruz yani. Deniz taraflarında yaşamaya nasip olursa inşallah. Çok istiyorum eşimle beraber. Allah nasip eder inşallah. Hayırlısıyla. En kısa zamanda. Şimdi şöyle adalara doğru, Porsuk Çayı'nın kenarına doğru gidelim. İşte burası böyle ünlü çiğ börekçi. Yani bence gereksiz yere meşhur. Yani benim düşüncem. Bir sürü çiğ börekçi yapan daha güzel yerler var bence. Buraya gelip bence sıra beklemeye gerek yok yani. Bu benim düşüncem. Buralarda böyle fal baktırmaya çalışan kızlar var. Sigara istiyor önce, sonra falına bakmak istiyor. Onlara inanmayın. Sakın falınızı baktırmayın bence. İşte burada böyle Porsuk şehrin tam ortasından geçiyor. Burada böyle tekne turları var. Tekne turları yapılıyor. Bakayım kaçta başlıyormuş. Şurada bir tam ortada, çarşının tam ortasında bir otel yapıldı. Eski belediyeye ait binaydı burası.
Galiba yine belediyeye ait bir otel. Kişi başı 100 liraymış turlar. Merhaba, kaçta olacak şimdiki tur?
12'de.
12'de mi? Tamam. 12'de. 12'ye kadar bekleyeceğiz. Şöyle saat kaç şimdi? Saat 11'i çeyrek geçiyor. Belki 12 turuna bineriz. Kart, kredi kartı geçiyor mu? Kart geçiyor değil mi? Kart geçiyor da. Benim yanımda kart da yok. Neyse dur bakalım. Şöyle çekelim.
Şöyle şey var orada. Bak, incecik bir merdiven var. Ona ne oldu? Onda merdiven var.
Evet, 12'de bir bence tur yapalım. Çarşıda suyun miktarını azaltmamışlar. Bizim evin orada Kanlıkavak tarafında oturuyorum ben. Orada Porsuk Nehri'ni biraz kesmişler tabii. Su sıkıntısı var herhalde. Yani ondan dolayı da oraya gelen suyun bir kısmını sulama için başka yerlere aktarıyorlar ama çarşı kısmına gelen suyu tabii kesmemişler. Çünkü ya suyu keserlerse Eskişehir'in yani hiçbir güzelliği kalmaz burada.
Dedi ki, cesareti nereden alıyorsun dedi.
Şöyle biraz yürüyelim, bak bir tur geliyor mesela. Bazı zamanlarda böyle şurada su, asansör var. Orada yükseliyor su. Tekne asansörle beraber yükseliyor ve Kent Park var. Kent Park'a kadar gidiyor. Bu aralar yapıyorlar bunu bilmiyorum. Şimdi bu turdan geliyor galiba. Evet, oraya yanaşacak. Suyun rengi güzel.
Soralım. Buralı mısınız?
Evet.
Çay bahçesi var mı ileride de?
Şurası mesela bak, sağlık ocağı var ya.
Hı hı.
Sağlık ocağına oradan hemen girme. Simitçinin oradan çay bahçesi orası.
Tamam. Ha, devam edersen var o tarafta da değil mi?
Yani çay bahçesinin oraya da şuraya da girebilirsin hemen. Onun dışında çay bahçesi yok. Kafeler var.
Ya şöyle o manzarayı şey burası daha mı güzel?
Yani suya bakan çay bahçesi şey var abi, kafeler var bak. Adaların kenarından gir, şu banka büyük bina var ya kahverengi. Oradan gir abi, orada çay içilecek suya bakan yerler var.
Tamam. Hadi gel oraya gidelim.
İşte gezmeye gelmişler.
Suyu bul bak şöyle de sefer yap.
Köprüden abi şu taraftan, şu taraftan o kahverengi bina var ya, onun köşesinden geç.
Anladım.
Yazık, bunlar da gelmişler işte, ne yapsınlar başka şehirden. Şöyle suya karşı çay içmek istiyorlar. Yani suya karşı. Hayır bak şurada da oturabilirsin. Bak şurada da otur. Şurada da bir yer vardı. E tabi. Porsuk Nehri'ne karşı oturup çay içmek daha güzel. Şurada bir kaza olmuştu yıllar önce. Bir araba uçmuştu. İçinde iki kişi, üç kişi yazık şurada. Yani kazada vefat etmişti, Allah rahmet eylesin. Hatırlıyorum o günü de. Şurası çarşı Ordu Evi. Burada Eskişehir'in içinde bisikletle yani bir yerden bir yere çok rahat gidebilirsiniz ya da skuterlarla. Tramvay var zaten. Ulaşım kolay. Tramvaylar biraz kalabalık oluyor ama Eskişehir'in içinde yani her yere tramvayla gidebiliyorsunuz. Dolmuşta otobüs de var tabi.
Portakal çölleklerini temizliyorlar.
Burası işte öğrenci şehri. Genelde tabi memur, askeri personel de çok fazla. Memur var. Organizasyonu da çok büyük yani. Biliyorsunuz çok büyük firmalar var. Çikolata fabrikaları, havacılık üzerine, sektörü üzerine çalışan firmalar. Bir sürü binlerce firma var. Organizasyonu da bayağı büyük. Ama işte 2-3 tane üniversite var.
Şimdi yaz sezonu normalde öğrenci çok fazla bu şehirde. Şu taraf doktorlar diye geçiyor. Şu taraf Porsuk kenarı. Şu olmazsa Porsuk'un kenarından biraz ilerleyelim. Nasıl yapsak? Şöyle gidip karşıya mı geçelim? Burası işte Eskişehir'in merkezi, adalar diye geçiyor. Şurada gondollar var. Gondolları da binebilirsiniz gelince. Uyu bakalım. Seni rahatsız etmeyelim. Buralara gelmeyeli çok uzun zaman oldu. Yıllar oldu hatta. Yani 20 yıldan fazladır Eskişehir'deyiz. Yani güzel şehir Eskişehir ama bilmiyorum, hani ben biraz deniz taraflarını daha çok seviyoruz. Yani artık sıkıldım yani. Hani bir yerde sürekli çok uzun yıllardır buradayız. Soğuk yani, kışı çok soğuk. Yazı da sıcak yani. Ama böyle deniz kenarları çok farklı ya, bilmiyorum. Yani inşallah dediğim gibi böyle fırsat olur. Deniz kenarlarına da gideriz. Bakın gondol geliyor. Şuradan keşke şeye inseydim ya. Karşıya geçince dur bakayım ya, inebilirsem aşağı ineceğim. Gondol turu yapmışlar. Bak ne güzel.
Evet. Millet sevdiğini almış. Gondola tur yapıyor. Ben de sevdiceğimi inşallah alayım da yazık. Onunla bir tur yapalım. Allah rızası için Porsuk çayını kirletmeyin demiş. Kim demiş? O amca demiş. Buralara bisiklet yolu yapmışlar sağ taraftan. Güzel olmuş. Şu aşağıya iniliyor muydu? Nasıldı? Unuttum.
Hala öyle izliyoruz yani.
Evet.
Saat 11 gibi 12 gibi doğru.
Anne! Anne!
Ya bunlar
İçinde balık kaldı.
bence bunlar motorlu. Bence değil, motorlu ya. Çocuk orada duruyor ama. O sadece dümen sağa sola şey yapmak için. Yoksa şey.
Abi gelmiş şu
Ben de tamamen küreklerle çekiyor sanıyorum. Meğerse motorluymuş. Sadece yön veriyor kürekle sağa sola. Doğru zaten tek kürekle nasıl çekebilirdi ki? Değil mi? Yani tek kürekle nasıl? O bu hızla çekecek ki. İşte burada böyle sağlı sollu kafeler var. Buralarda kahvaltı edebilirsiniz, çay kahve içebilirsiniz, meyve suyu içebilirsiniz. Genelde buralarda alkol yok. Yani alkol bulamazsınız. Alkol olan yerler birkaç tane belki ilerlerde vardır. Şurada bir kitapçı var ya. Kitap almak istiyordum aslında ama tekne turunu da kaçırmayayım. Çok güzel magnetler var. 20 lira yani. Çok da ucuz. Burası adalardaki çok eski bir kitapçı. İkinci el ve normal sıfır kitaplar var burada.
Aslında roman almak istiyordum da. 50 lira. 40 lira, 50 lira. Victor Hugo 25 lira.
O herhalde dava süreçleri falan olmuş.
Yani bedava yani. Anlayacağınız.
Orada bir şey.
Elimde asacağım şimdi.
İngilizce kitaplar var ya. İngilizcemi maalesef çok geliştiremedim ya. Bir an önce aslında İngilizcemi geliştirmem lazım da nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani kitaplarla mı yoksa internetten böyle sesli sesli kitaplar var aslında, çok güzel. Ya onlarla. Sherlock Holmes tarzı kitapları da çok seviyorum da.
Neden mesela?
Şuradan böyle aslında iyi bir mimarlık yapıyor.
Evet, adalarda gezmeye devam ediyorum. Ya tekne turu 12'de, şimdi tekne turu vardı ama bunu sonra yapalım dedik. Biraz işlerimiz var. Eve dönmem gerekiyor. Olmazsa kayınvalideyle kayınpederimi eve bırakıp tekrar gelip eşimle beraber tekne turu yapabiliriz. Daha iyi olur. Şimdi onların yanına gideceğim. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.